Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir bahçe işleri ağaç bakımı videosuyla daha karşınızdayız. Bahçemize, bitkilerimize, ağaçlarımıza, çiçeklerimize, fidelerimize hayvan gübresini nereden temin edebiliriz? Ben şehir merkezinde yaşıyorum. Köy yerine gitme ya da işte hayvancılık yapan bir insandan hayvan gübresi alma imkanım yok. Ne yapmam lazım diye soranlarınız var. İşte o soruya bir cevap verelim. Bakın şöyle bizim her iki gübremiz de var elimizde, size göstereceğiz. Bu büyükbaş hayvanları olan bir velimizden almış olduğumuz büyükbaş hayvan gübresi fermante olmuş, yanmış ve artık böyle kullanıma hazır, fideler için, ağaçlar için kullanılabilecek hayvan gübresi. Böyle irili ufaklı. Burada da yine internetten temin edebileceğiniz bir hayvan gübresi. Biz Nif Organik'in hayvan gübresini almışız zamanında. Bakın şöyle biraz içeriğine bakalım. Bakın bu hayvan gübresi çiftlik gübresi olarak da geçer. Çok daha küçük ve toz halinde. Şuraya bakın. Burada böyle irili ufaklı. Burası biraz daha böyle toz gibi. Şimdi aradaki farkı söyleyelim kısaca. Bu tarz direkt hayvanlardan alınan ve fermante edilen gübrelerde şöyle sıkıntılar olabilir. Bu hayvan gübresinin içerisinde yabancı ot tohumları olabilir. Ağaçlarınıza veya fidelerinize attığınız zaman o ot tohumları çimlenip yabancı ot basabilir tabiri uygunsa. Yine bu hayvan gübrelerinin içerisinde zararlı mikroorganizmalar da olabilir. İşte nematot gibi veya işte kök kesen, kök kurutan gibi bazı böcekler olabilir. Bunları ağaçlara veya fidelere attığınız zaman o zararlı böcekler bitkilerin köklerini kesebilir. Ama böyle internetten temin ettiğiniz işlenmiş bir gübrede böyle sorunlar olmaz. Bu gübreler fabrikasyon usulü ile yine hayvanlardan alınan o gübreleri güzelce fermante edilir. İşte yanması, güneş altında yanması sağlanır. Sonra elenir, yabancı ot tohumları ayıklanır, böceklerinden arındırılır ve böyle tam kullanıma hazır hale getirilir. Şimdi direkt almış olduğunuz köylüden veya üreticiden almış olduğunuz bir hayvan gübresinin faydalı yanları olduğu gibi zararlı yanları da olabilir. Ağaçta böceklenme, toprağında böceklenme veya işte yabancı ot tohumlarının çıkması gibi zararlı tarafları da olabilir.
Ama bu şekilde bir fabrikasyon usulü işlenmiş bir hayvan gübresi aldığınız takdirde internetten getirdiğiniz zaman herhangi bir yan etkisi veya olumsuz etkisi olmaz. Dolayısıyla siz hayvan gübresinin sadece faydasından istifade edersiniz. Zararı size hiç uğramaz. Tercih sizindir. İster bir hayvan besleyen üreticiden temin edin, İsterseniz de internetten getirtebilirsiniz. Diyeceksiniz ki şimdi internetten de hayvan gübresi getirtilir mi? İnternetten artık her şey getirtiliyor arkadaşlar. Her şeyi getirtebilirsiniz. Bu şekilde işlenmiş bir gübre kullanmanızı tavsiye ederiz. Diğer ham diyebileceğimiz hayvan gübresine nazaran. Bakın bir de burada solucan gübremiz var. Şöyle biraz açalım. Bu da solucan gübresi. Solucan gübresi de hayvan gübreleri arasında sınıflandırılan bir gübredir. Bu da oldukça değerli gübrelerden birisidir. Hayvan gübreleri arasında en kaliteli ve en fazla vitamin ve mineral bakımından zengin, toprağa kattığı değer bakımından zengin gübre solucan gübresidir. Büyükbaş hayvan gübresi her zaman her yerde geçer bir gübredir. Küçükbaş hayvan gübreleri veya işte kümes hayvanlarının gübreleri aşırı amonyak içerdiğinden dolayı biraz kullanımı risklidir. Amonyağın etkisini azaltarak kullanmanızı tavsiye ederiz. Çok fazlaca kullandığınız zaman fidelerinizde veya ağaçlarınızda yanma olabilir veya işte kuruma riski ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Bundan dolayı kümes hayvanlarının yani kanatlı hayvanların gübrelerini kullanırken dikkatli olun. En güzeli bizim de tavsiye ettiğimiz gübre büyükbaş hayvan gübresidir. İşte ister bu şekilde kullanın. Biz şimdi fidelerimize bu hayvan gübresini kullanacağız. İsterseniz de internetten işlenmiş bir çiftlik gübresi, hayvan gübresi getirtebilirsiniz. Tercih sizindir. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir bahçe işleri ağaç bakımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.